Dinin ikinci derecede kaynaklarından birisi istihsandır. Bu konuda şöyle bir formül ifade kullanılır. مَا رَآهُ الْمُسْلِمُونَ حَسَنًا فَهُوَ عِنْدَ اللّٰهِ hasen. Müslümanların hasen gördükleri Allah katında da hasendir, güzeldir. Bazı şeyler var, beklenenden farklı bir uygulama olabiliyor. Mesela bir müçtehit eldeki delillere göre vardığı sonuçtan daha farklı bir uygulama içine geçebiliyor. Dinde bunun da özel şartlarda yeri var. Ne gibi? Peygamber aleyhissalatü vesselam madumun satışını uygun görmemiş. Yani elde olmayan bir malın satışı uygun değil. Ancak Medine'ye hicret edildiğinde onların böyle bir uygulama içinde olduklarını görüyor. Mesela bağ bahçe oralarda epey var. Bir yıl, iki yıllığına kiralıyorlar ve önceden fiyatı belirliyorlar. Ee, işte şu kadar vereceğiz şeklinde. Halbuki daha o bahçenin mahsulü e, toplanmamış. O bahçeden henüz mahsul elde edilmemiş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şuna şuna dikkat edin diye hatırlatıyor ve böyle bir satışı caiz olarak görüyor. Günümüzde bu mesela ne gibi alanlarda kullanılıyor? E, diyelim ki bir inşaat firması ben şu inşaatı başlattım diyor ve temelden de işte almak isteyenlere satmaya başlıyor. Biraz daha uygun fiyatla başta o şekilde satıyor ve e, dinen bu caizdir. Her ne kadar suistimale açık olsa da. Çünkü bazı müteahhitler yarı yolda bırakabiliyorlar. Paraları topluyor, daha sonra kaybolup gidiyorlar. İşte e, evet, kıyasın e, zıttına bir durum, normal ölçülerin zıttına bir durum ama e, özel şartlarda, özel durumlarda dinde bunun da bir uygulama alanı var. Bediüzzaman'ın şöyle bir uygulaması da buna misal olabilir. Kendisi şöyle naklediyor. Eski Harbi Umumi'de Birinci Dünya Savaşı'nda Rusya'nın şimalinde, kuzeyinde doksan zabitimiz ile beraber bir uzun koğuşta esir olarak bulunuyorduk. O zatların bana karşı haddimden çok ziyade teveccühleri bulunmasından nasihatle gürültülere meydan vermezdim. Fakat birden asabiyet ve sıkıntıdan gelen bir titizlik şiddetli münakaşalara sebebiyet vermeye başladı. Ben de üç dört adama dedim. Siz nerede gürültü işitseniz gidiniz, haksıza yardım ediniz. Onlar dahi öyle yaptılar. Zararlı münakaşalar kalktı. Benden sordular, neden bu haksız tedbiri yaptın? Dedim, haklı adam insaflı olur. Bir dirhem hakkını istirahat-ı umuminin yüz dirhem menfaatine feda eder. Haksız ise ekseriyetle enaniyetli olur, feda etmez, gürültü çoğalır. Ve dindeki ikinci derecedeki kaynaklardan bir başkası maslahat-ı mürsele.
E, maslahat e, yani bir işte bir yarar görülmesi ve bu yararın dini ölçülere muhalif olmaması. Maslahatı e, üçe ayırıyorlar. Maslahat-ı mutebera, muteber olan maslahat. İki, maslahat-ı merdude, dinin reddettiği e, maslahat. Üç, maslahat-ı mürsele, muteber olduğu veya olmadığı net olmayan maslahat. Yani farklı yoruma da açık, maslahattır diyen de var, değildir diyen de var. Ve Bediüzzaman bunu kullanıyor. Mesela diyor ki Ermeniler, gayrimüslimler asker olur mu? Osmanlı'nın son zamanında onlar da askere alınmaya başlanmış. Daha evvel alınmazken. Ve bu insanlarda bir takım istifhamlar meydana getiriyor. Caiz mi değil mi? Bediüzzaman'a soruyorlar. O caiz olduğunu söylüyor. İşte onların asker olması zarurete yakın bir maslahatı mürseledir. Mesalih-i mürsele ise İmam Malik mezhebinde bir illet-i şer'iye olabilir. Yani bazı mezhepler e, maslahatı kabul etmiyorlar. Yani diyorlar suistimale açıktır. Dolayısıyla fetva buna bina edilemez. Bu da bir görüştür tabi. Ama en azından İmam Malik'in mezhebi maslahatı bir esas almış. Böyle olunca Bediüzzaman orayı referans göstererek dinde bunun da yerinin olduğuna dikkat çekiyor. Bir başka konu örf ve adet. Örf ve adet de dinin kaynaklarındandır. Yani şöyle ifade etmeye çalışayım. Dinin mesela bir iç içe daireler tarzında söylersek merkezde Kur'an dairesi var. Ondan daha geniş hadis, sünnet dairesi var. Daha sonra işte içtihat alanı onlar var. Devamında da biraz evvel nazara verdiğimiz istihsan gibi, maslahat gibi ve şimdi nazara vereceğimiz örf, adet gibi durumlar var. Yani bazı şeyler kitapta yoktur, sünnette yoktur, müçtehitlerin içtihadında da yoktur ama günlük hayatta vardır. Eğer günlük hayattaki bu uygulama dinin temel ölçülerine muhalif değilse bunda bir sıkıntı yok. Bunu uygulayabiliriz. Ve Bediüzzaman kendi yöresinden iki tane örnek veriyor. Burada nazara verilecek. Diyor ki memleketimizde medrese talebelerinden birisi bir kitabı bitirse veya başlasa bir tatlı veya yemek meftuhane veya mahtumhane diye vermek adettir. Yani medrese talebesi derse başlamış veya dersi bitirmiş. Kitaba başlamış veya bitirmiş. Kitap merkezli eğitim var.
Başlarken bir yemek verecek olursa veya bir tatlı verecek olursa buna meftuhane deniyor. Bitirdiğinde verecek olursa buna da mahtumane deniyor. Bu bir adet ve e, adet doğrudan Kur'an'ın emri değildir. Peygamberin emri de değildir. Müçtehitler böyle yapın diye bir tavsiyeleri de olmamıştır. Ama günlük hayatın akışı içinde bu zaten var. E, dinin temel esaslarına da muhalif değilse din bunu reddetmiyor ve ama bundaki, bunun dindeki yeri ne farzdır, ne vaciptir, ne sünnettir. Dindeki bunun yeri adettir. Başka bir örnek. Bizim memlekette eskide Arefe gününde bin İhlas-ı Şerif okurduk. Ben şimdi bir gün evvel beş yüz ve Arefe'de dahi beş yüz okuyabilirim. Kendine güvenen birden okuyabilir. Yani Arefe gününde Kurban Bayramı'ndan bir gün önce bin İhlas-ı Şerif okumak. Ayette hadiste böyle bir hüküm yok. Ama okumak kötü bir şey mi? Yok, kötü bir şey değil. Günah mı? Günah değil. Peki farz ve vacip mi? Farz ve vacip de değil. Hatta sünnet de değil. Peki bidat mı? Bidat da değil. Yani neticede İhlas okunacak. Ve e, İhlas e, Kur'an-ı Kerim'de e, bir sure, en faziletli surelerden. E, bunu bin defa şeklinde okumak Arefe gününde e, bir adettir. Bazıları böyle bir adet başlatmış ve iyi bir adettir, güzel bir adettir. İsteyen bu adeti devam ettirir ve ona göre bir uygulama yapar. Ve Bediüzzaman'ın e, adetle alakalı nazara verdiği başka bir şey şu. Adetler ibadet olabilir. Niyet gibi tarzı nazar dahi adeti ibadete çevirir. Sünnet-i seniyeyi ittibayı kendine adet eden adatını ibadete çevirir. Bütün ömrünü semeredar ve sevaptar yapabilir. Yani hangi niyetle yapıldığı önemli. İyi niyetle yapılmış, Allah'ı razı etmek için yapılmış ve zikir olarak diyelim yapılmış. E bunlarda bir sıkıntı yok ve dolayısıyla kişi ona göre bunun sevabını elde eder.